Yeşilyurt Belediyesi, hepimiz için.
Türkiye'de ilk kez Yeşilyurt Belediyesi tarafından 15 Aralık 2014 tarihinde faaliyete sunulan Geri Dönüşüm Evi projesi her geçen gün daha çok ilgi görüyor. Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, beraberinde başkan yardımcıları ve birim müdürleriyle birlikte mobil geri dönüşüm evi aracının kurulduğu alanda incelemelerde bulundu. Çerçöp projesi kapsamında hayata geçirilen geri dönüşüm evlerinin büyük ilgi gördüğünü söyleyen Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, projenin daha geniş kitlelere ulaşacağını söyledi.
Yeşilyurt Belediyesi olarak 33 tane geri dönüşüm evimiz var. Bu geri dönüşüm evlerden iki tanesi de burada olduğu gibi mobil geri dönüşüm evleri. Mobil geri dönüşüm evleri okullarımızda böyle AVM gibi, Malatya'mızın merkez noktalarında gibi 3 günlüğüne, 5 günlüğüne oralarda gezici olarak bulunacaklar ve burada ihtiyaç fazlası, belki kullanılmayan, bizim için eski olan, başkaları için yeni olabilecek ürünler alınarak teslim alınıyor. Kuru temizleme atölyemizde bunlar yeniden temizleniyor, bakımı yapılıyor, ambalajlanıyor ve hayır çarşımızda Yeşilyurt'ta hemşehrilerimizle, ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle buluşturuyoruz. Arkadaşlar tebrik ediyorum. Ellerine sağlık.
Geri Dönüşüm Evi projesinden dolayı Yeşilyurt Belediyesi'ne teşekkür eden Malatya Girişim Grubu Başkan Vekili ve eski Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Kavuk da projede emeği geçenlere teşekkür etti.
Bu bir yenilik yani aslında hizmetin yeni olan tarafı. Ben de başkanı ve ekibini tebrik ediyorum. Başta müdürlerimiz ve başkan yardımcıları olmak üzere hepinize hayırlı olsun diyorum. Tesadüfen bir arada bulunduk. Allah da nasip etti. Tabii mahallemiz olunca, mıntıkamız olunca başkan da onurlandırdı.
Konuşmalardan sonra Belediye Başkanı Polat ile Girişim Grubu Başkan Vekili Kavuk, mobil geri dönüşüm evi pencerelerinden kitap ve elbise attı. Yeşilyurt Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü tarafından tasarlanan ve hizmete sunulan mobil geri dönüşüm evi aracı 8 Şubat'a kadar Malatya Park Alışveriş Merkezi önünde hizmet verecek.
Geri dönüşüm evleriyle.